Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan karşınızdayım. Beni yeni tanıyanlar için de ben Yasin. Memnun oldum. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. <laughs> Geçen video için konuşmak istiyorum. Bir kapat çeneni ya, sus. Geçen video için konuşmak istiyorum biraz. Komik de değil aslında ama. Ya dur, sadece konuşma seslerini kapatalım. Birazcık nefes seslerim fazla çıkmış, kusura bakmayın. Hemen şuradan muteleyelim. Nefes seslerim birazcık fazla çıkmış, kusura bakmayın. Bu video birazcık daha dikkat etmeye çalışacağım. Ailemle yaşıyorum. Gece vakti videoları çektiğim için birazcık daha kısık sesle konuşmaya çalışıyorum. Şey yaptım, hani mikrofonu da ağzımın içine soktuğum için o şekilde ses birazcık yakın gelmiş, nefes seslerim. Kusura bakmayın, pardon. Bu videoda birazcık daha dikkat edeceğiz. Samira çok güçlü bir şampiyon. Tabi yanınızda böyle daha sağlam tank karakterleri, işte Leona, Nautilus falan olursa daha güçlü. Çünkü stun böyle sizi önde taşıyabilecek, önünüzde durabilecek şampiyonlar. Bu şampiyonu çok güçlü. Ananı var ya şimdi. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Server niye gerizekalı dolu ya? Ne yapıyorsun? Yemin ediyorum beyinsiz dolu server ya. Hareketlere bak Allah aşkına ya. Ya millet artık arkadaşlar niye herkes trolleme peşinde? Niye hiç kimse artık böyle bir herkesin oyun zevkinin içine etmekten hoşlanıyor? Yeter la. Tamam komiksiniz, anladık. Her oyun her oyunda yapmayın ya. İlla ki bir tane mal denk geliyor ya. Vallahi yeter, bıktım ya. Burada kanser ikili. Kaçtı o da. Sinir olunca böyle odağım dağılıyor ya. Üf, aptal aptal adamlar, yemin ediyorum var ya. Neyse, yapacak bir şey yok artık, ne diyelim. Oynamaya çalışacağız. 3 olduk.
Hop. Senin de ben menziline var ya. İşte bak böyle anca mal gibi geride kalıyor. Tamam mı? O yüzden de ben de adamların içine atlayamıyorum. Böyle sıkıcı bir koridor oluyor. Adam beni dürtüyor. Ben menzilim kısa zaten. Bir bok yapamıyorum. Ha, böyle dürteceğiz. Sabaha kadar dürtecekler yani. Uyumlu değil yani. Böyle çok güzel bir. Böyle şampiyonlarla uyumlu değil bu karakter ya. Neyse deneyeceğiz artık, ne yapalım. Ya şuna baksana abi şimdi. Gank istesem anama sövecek. Nasıl dalayım mesela burada? Bir tane potum vardı, onu da kullandım. Koridorda dondurmaya çalışıyor ama itiyor onu koridoru. 4 oldular. Büyük de kaçtı. Süper ya. Kule altı ben gank yiyorum. Adamlar bize kule altı yapıyor. Bizim ormancı yine piyasada yok tabii ki. Neyse. Lulu E verecekti. Biz göreceğiz anasını satayım. Flash atıyorum bu arada. Flash attığım yere adamın Q'su geliyor. O da ne yapıyor? Çok güzel. O da birazcık saçma ama. <laughs> Yetişemem muhtemelen oraya. Neyse en azından koridoru itelim beraber. Gel. Geri kalmak istemedi. Okey. Anlayışla karşılarız. Hı hı hı. Hop. Şunu da aldık. Bunu da böyle aldık. B atacağım, burada bir çizimi almak istiyorum. Neyse minyon farkı çok yok en azından ya. Çizmemizi aldık. Koridorumuza yürüyoruz. Buraya geçeyim. Birazcık sıkıcı olmaz. Geçeceğim diye yanlışlıkla <laughs> kaydı durdurdum ya. Neyse. Bir daha denemeyelim. <laughs> İki kaydı birleştiririm ben. İnşallah yani, çok da bilmiyorum, beceremiyorum ama. Pam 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 pam. Şöyle hızlı bir 5 olmak istiyorum.
Abi çok sıkıcı bir koridor ya. Şuna baksana. Dümdüz öyle üstümüze yürüyebiliyor ya. Gözükmüyor burada, bug'lı. <laughs> Okey. Aşırı sıkıcı bir koridor ya. 6 oldu adam. Gank desen gank yok. Dalayım mı ya? Deneyeyim mi? Ne diyorsunuz? Şöyle yaklaştığı an. Abi adama baksana kankam yani. Böyle bir saçma sapan bir stil var mı ya? Gel lan. Oğlum hem E'yi bana veriyorsun hem önüme geçiyorsun. Ben anlamadım ki seni. Şurada bir 6 olacağız. O nasıl değdi ya? Gerçekten o nasıl değdi ya? Nerede base atıyorsun? Base atıyor mu ya da öyle bir soru da sormak lazım. Ben de burada al işte. Süper ya. Ben birazcık sövmek istiyorum ya. İzniniz varsa. Gerçekten izniniz varsa şöyle rahat rahat bir sövmek istiyorum. Son 2-3 oyunum çok kötü geçti. Hiç chat yapmadım. Birazcık chat yapmak istiyorum. Ah, başlayalım. Neyse, neyse ya başlamayalım. Boş ver ya vallahi. Hiç değmez anasını satayım ya. Yani bizim koridor bizim üstümüze doğru geliyor. Tamam mı? Biz sürekli kule altındayız falan filan. Biz sürekli zor durumdayız. Ama adamların jungle'ı geliyor. Bizim jungle'ımız gelmiyor. Bak abi az Allah aşkına gözünü bir aç ya. Gözünü bir aç, bir bota bak bakayım ne oluyor orada. Adamların jungle'ı geliyor, bizim jungle'ımız gelmiyor ya.
Halime bak ya. Koskoca Samira 0-2 oynuyor. Halime bak. Bak <laughs> minyonlar görüyorsunuz değil mi? Aynı hızlı vuruyor. Sonra son canı kalıyor. Bir anda çat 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 hızlı hızlı vuruyor. Kha'Zix yine burada değil mi? Sürekli botta adam ya. Burada dalmak istiyorum. Tabii adamlar yaklaşırsa. Ya abi siz ama çok kanser bir ikilisiniz ya. Gerçekten denk gelebildiniz mi böyle? Şuna bak. Hadi. Kalkan. Güzel. Güzel, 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 güzel. Orada sanki böyle bir Caitlyn Q atıyor gibi gördüm. Şunu satalım. Şunu alalım. Q atıyor gibi gördüm. Ondan flash bastım da. <laughs> Halime bak. Level'da önde. <clears throat> 1 milyona eşitleneceğiz. Oo, Jax babanın muazzam genge. Ganki. Gördünüz değil mi? Bu kadardı işte. Şimdi oyun boyu bu bize yetecek. Oyun boyu bir daha Ağzımızı açmayacağız. Bak gördün mü? Geldi totemleri temizledi gitti. Oyun boyu bir daha da bota uğramayacak. Edecek beyler ben geldim. Siz totem temizlemediniz. Rakip beni gördü. Ben de o yüzden gelmiyorum diyecek. Tamam abi diyeceğiz. Boynumuzu eğeceğiz yani ne yapalım. Haklıdır. Babadır. Biliyorsunuz. TR koridorunda kimse hatasını kabul etmez. Kural bu yani. Abi bu ne salak bir çar ya. Ay vallahi var ya. Girebilsem. Baksana abi sürekli bir menzil desen zaten öküz gibi menzili var. Hop. Hasara bak. Ya yalvarırım gank at ya. Yalvarırım gank at ya. Abi ne olur gank at ya. Şuna bak abi, kule gitti ya. Vallahi kule gitti ya. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Şu beyin size koridor veriyoruz ya. Şu beyin size koridor veriyoruz ya. Kate report. Niye Kate report oldu? Kule bana vuruyor ya. <laughs> Biraz gergo bir oyun oldu ama çok güzel bir oyun olacak biliyor musunuz? Bu oyun böyle rakip takımın içinden geçmeyi planlıyorum ya. Rakip takımın içinden geçmeyi planlıyorum ya bu el. O kadar mallar mallar. 0-3 oynuyor ama. İyi iyi, flash'ım geliyor, flash'ım geliyor. Hala bottasınız. Kuleye aldınız ama sıkıntı yok abi, toparlıyoruz. Ya döveceğim sizi. Ben çok sinir oldum size. Sizi tokatlayacağım. Adamın attığı flash'a bak anasını satayım ya. Çöp herif ya. Burada değilsiniz herhalde.
Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. Şurayı bir itelim. Kuleyi biraz zor alıyoruz. Bir totem temizleyelim gel. Diyeceğim. Vardır herhalde totemleri ya. Bunun flash'ı yok. Kha'Zix'i görüyor musunuz bak. Çok güzel. Aferin. Aferin. Böyle eşek gibi öleceksin. Böyle eşekler gibi öleceksin. Gel abi koru beni. Koru beni, biz seninle neler yapacağız. Kaçırdı E'yi. Şöyle çat diye. Sen gelsene oğlum. Gel gel. Bir şeyler deneyeceğiz seninle. Burada totem var mıdır acaba? Gel gel. Gel oynayacağım ben sizinle. Ben sizinle daha oynayacağım oğlum. Ben sizinle oynayacağım. Bir de bakıyoruz. Şaşırtmıyor. Oy. Der demez bizi. Ananı avradını. Totem var demek ki burada. Şöyle o zaman sen bu şımarmanın karşılığında <laughs> bu şımarmanın karşılığında kuleye vuracağım. Bak bak. Ne oldu? Ne oldu? Çıkmıyordum bottan. Şöyle bir hadi lan. Hop. Amanin. Oy. Oy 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 oy. Gerçekten büyük VP ya. Burada eşe ölmek istiyorum. Gold'umuzu eşe verelim. Güzel. Güzel. Çok güzel.
Çok güzel. Şey Vlad diyorum. <laughs> Enayi reisi. Temiz. Çok güzel abi, çok güzel. Ben sizinle oynayacağım ya. Ben o kadar diyorum sana. Bir de geçelim şimdi. Tık. Bedava kill. Bedava kill. Bayılırız. Dadundan yenmez. Tüh. Nereye gidiyor acaba? Şu Yasuo'ya denenir mi ya? 2-9 Yasuo'ya. Dur lan, oradan gitme lan. Hız var mı? Güzel. Tamam, sen oradan kapat usta. Çok güzelsin. Çok güzel. Çok güzel. Güzel outplay ettik. Tamam. Kapışırız abi. Her türlü. Hop, Q'yu kaçırdık. Ah. <laughs> VP VP. Güzel. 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 Asist de gelse de iyi olur da. Öldün mü? Öldün herhalde orada. Gerek yoktu o flash'a be. Olsun demek istedi. Güzel abi, güzel. Temiz, tertemiz. Oy. Bir ama tutuştu bir tarafları, ben söyleyeyim size.
Lay lay devam. Devam baba devam. Durmak yok. Hiç durmak yok. Tokat manyağı yapacağım ya size. Sur vermezsiniz tabi. Sur verirseniz hevesimi kursağımda bırakırsınız, haberiniz olsun. Orada milimetrik bir dodge attık, orada gören var mı? O nasıl bir ışından? Çok da gerek yoktu sanki be. Güzel. Abi bütün kuleleri şey yapayım ben. Üstüme alayım böyle hepsini. Sur mu verdiniz? Sur vermeyin ya. Ne oldu? Öyle kötü jungle'a karşı, kötü jungle'a rağmen diyeyim. Tokat manyağı oldunuz. Gank aldınız bir sürü. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Bunu da alalım. Sonra gidelim botu itelim. Şımarıyoruz burada ama. Şu adamı bir tur daha kesmemiz yok mu? Bir stun atan bir şeyler. Hadi başka. Ha gayret emmoğlu. Şaka mı ya? Şaka mı? Tam girdim eşreyesi geldi ya. Vallahi tam girdim eşreyesi geldi ya. <laughs> Şanssızlık diyelim. Vallahi büyük şanssızlık. Orada bariyer de kurtarmadı. Şey bariyer diyorum. Arındır da kurtarmadı. Unlucky diyelim. Buraya tam unlucky oturur. Bunu değil de aslında şunu alsam. Tamam mı? Sonra bunu alsam. Nasıl fikir? Çünkü sonuçta çok fazla eritemediğimiz yok yani. Değil mi? Kalkanımız olsa daha iyi. Devam baba devam, yardırmaca. Dedim ama bak orada çok şımardık dedim. En azından farkındaydık yani.
Eleman gank atmamaktan bak 17 seviye olmuş ya. Gank atmamaktan, sürekli ormanın içinde gezmekten derken sur geldi. Güzel bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Öpüyorum. Sizleri de seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.